Ee, merhaba arkadaşlar, ee, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte teknoloji dünyasında giderek daha fazla önem kazanan bir konu üzerine konuşacağız. Evet, doğru duydunuz. Bu videoda neden özgür yazılım kullanmalısınız sorusuna yanıt aramaya çalışacağız arkadaşlar. Eğer yazılımların nasıl çalıştığını merak ediyorsanız, dijital özgürlüğün, özgürlüğün ne demek olduğunu öğrenmek istiyorsanız ya da sadece daha etik ve şeffaf bir dijital yaşam sürdürmek istiyorsanız arkadaşlar ve bu alanda bir ilham almak istiyorsanız bu video tam size göre arkadaşlar. Ama önce e, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin kanalımıza abone olmanız, bildirimleri açmanız, videolarımızı beğenmeniz, yorumlar yapmanız bizim için çok iyi oluyor ki sizin gibi birçok kişiye ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. E, çünkü her hafta size benzer şekilde bilgilendirici ve yaratıcı içerikler sunmaya çalışacağız arkadaşlar. E, özellikle e, baştan bir açıklayalım arkadaşlar. Ya şimdi özgür yazılım nedir? E, burada bahsettiğimiz özgürlük yazılımı parasız kullanmak anlamına gelmiyor aslında. Özgür yazılım kullanıcıların dört temel özgürlüğüne sahip olduğu yazılıma ifade ediyor. Peki bu dört temel özgürlük ne demek arkadaşlar? Kullanma özgürlüğü. Birincisi, yazılımı herhangi bir amaç için kullanabilirsiniz. İkincisi, inceleme özgürlüğü. Yazılımın kaynak kodlarını inceleyebilir ve nasıl çalıştığını öğrenebilirsiniz. Üçüncüsü, dağıtım özgürlüğü. Yazılımı başkalarıyla paylaşabilirsiniz. Dördüncüsü ise geliştirme özgürlüğü. Yazılımı değiştirebilir ve geliştirebilirsiniz. Bu özgürlükler özellikle Richard Stallman tarafından kurulan Free Software Foundation yani F S F tarafından savunulmaktadır. Özgür yazılım hareketi bizi kapalı kaynaklı yazılım kısıtlamalarını e, kurtarmaya hedefliyor arkadaşlar. Ya bir düşünün mesela arkadaşlar, e, bir Windows ya da Macintosh, iOS kullanıyorsunuz. Arkadaşlar şunu hiç fark ettiniz mi? Ya ben siz bu yazılımı güvenli diye kullanıyorsunuz da ya bu yazılımın arkasında ne var? Ben ne kullanıyorum? Bir sıkıntı çıktığında ben müdahale edebiliyor muyum? Ee, ben bu yazılım üzerinde bir şey geliştirebiliyor muyum? Peki ben bu yazılımı geliştirip başkalarıyla paylaşabiliyor muyum? Yani ben özgür müyüm bu dijital ortamda? Eğer Windows ya da Macintosh gibi e, lisanslı ve kaynak kodları kapalı yazılımları kullanıyorsanız arkadaşlar istedikleri, istediğiniz kadar kendinizi güvenli zannedin. Kapalı olan hiçbir şey güvenli değil arkadaşlar. Siz kapalı olan bir şeye çok güvenmeyin arkadaşlar. Onun yerine özgür yazılımı tercih etmeniz gerekiyor arkadaşlar ki bu tabii ki sizin günlük ihtiyaçlarınıza göre değişebilen bir şey. E peki neden özgür yazılım kullanmalısınız? İşte beş güçlü nedenine gelmek istiyorum arkadaşlar. bir. Dijital özgürlüğünüz var. Düşünün ki bir yazılımı indirdiniz, yazılımı indiriyorsunuz ve onun nasıl çalıştığını bilmiyorsunuz. Ne zaman bir butona bastığınızda hangi verilerin toplandığını, hangi izinlerin verildiğini bilemiyorsunuz. Ya kapalı kaynak yazılıma da genelde bu tür bir şeffaflık bulunmaz arkadaşlar.
<laughs> Ancak özgür yazılımlar kaynak kodlarını herkese açık tutarak size kontrolü geri veriyor. Siz verinizi kontrol edebiliyorsunuz. Kiminle nasıl paylaşıp paylaşmayacağınızı, kaynak kodlarına kadar bakabiliyorsunuz. E böylece yazılımı tamamen anlayabilir ve güvenli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. İkinci bir özellik ise güvenlik ve gizlilik. Ya kapalı kaynaklı yazılımlar genellikle şirketlerin gelir elde atma, etme amacı gütmelerinden dolayı kullanıcıların verilerini toplayabiliyor ve bunu kötü niyetli e, faaliyetlerde kullanabiliyor arkadaşlar. Örneğin bazı popüler uygulamalar siz farkında olmadan kişisel verilerinizi üçüncü taraf şahıslarla paylaşabiliyor. Özgür yazılımda ise açık kaynaklı oldukları için güvenlik açıklarını hızlı bir şekilde tespit edip düzeltmek mümkün olur. Ayrıca bir şirket veya kuruluş size ait verileri ele, ele geçiremiyor arkadaşlar. Çünkü siz yazılım istediğiniz gibi müdahale edebiliyorsunuz ve o yazılım zaten onu paylaşmıyor. Üçüncüsü ise arkadaşlar topluluk ve işbirliği. Özgür yazılımlar arkadaşlar genellikle dünya çapında geliştiricilerden oluşan bir topluluk tarafından desteklenir. E, bu topluluklar yazılımları geliştirmek için e, bir araya gelir ve birbirine yardımcı oluyorlar arkadaşlar. Örneğin Linux işletim sistemi veya Linux çekirdeğini binlerce gönüllünün katkılarıyla bugüne kadar ulaşması e, büyük bir örnek. E, bu işbirliği ruhu yalnızca yazılımların kalitesini arttırmakla kalmıyor. Aynı zamanda insanların bir araya gelerek daha iyi bir dünya inşa etmesini sağlıyor arkadaşlar. E, dördüncüsü ise maliyet etkinliği. Evet arkadaşlar, özgür yazılımlar genellikle ücretsizdir. Ama burada asıl önemli olan para değil. Kapalı kaynaklı yazılımlar genellikle lisans ücretleri, abonelik, abonelik modelleri veya ek özellikler için ekstra ödeme gerektiriyor. Özgür yazılımlar ise bu tür maddi yükümlülüklerden uzak tutar sizi. Özellikle küçük işletmeler, öğrenciler ve bağımsız geliştiriciler, geliştiriciler için bu durum büyük bir avantajdır. Beşincisi ise eğitim ve gelişim. Özgür yazılımlar öğrenmek ve kendinizi geliştirmek isteyenler için mükemmel bir fırsattır arkadaşlar. Kaynak kodları açık olduğu için yazılım geliştirme süreçlerini adım adım takip edebilir. E, hatta kendi projelerinizde ilham, ilham alabilirsiniz. E, bu sayede hem teorik bilginizi arttırabiliyorsunuz hem de pratik deneyim kazanabilirsiniz. E, şimdi size birkaç ünlü yazılım örneği vermek istiyorum arkadaşlar. E, LibreOffice, e, Microsoft Office gibi bir ofis programının özgür alternatif, alternatifidir. E, belge, tablo, sunum oluşturmak için mükemmel. Yani ben de günlük hayatta kullanıyorum bazen. Ama daha çok başka bir yazılım kullanıyorum. O da özgür olmadığı için şimdi ismini vermeyeceğim Linux üzerinde. E, mesela alça ben e, Photoshop'un yerine ise GIMP kullanıyorum mesela. Profesyonel düzeyde fotoğrafta düzenleyebiliyorsunuz. E, bu iyi bir yazılım arkadaşlar. Mesela e, V L C Media Player her türlü medya formatını oynatabilen basit ve güçlü bir medya oynatıcı. E, Linux işletim sistemi Windows ve Macintosh'a alternatif kullanılan yüksek düzeyde geliştirilebilir bir işletim sistemi arkadaşlar.
E arkadaşlar, özgür yazılımlar sadece bir teknoloji seçeneği değil. Aynı zamanda dijital özgürlüğünüzün bir sembolüdür, bir temelidir ve sizin özgür olmanızı sağlar. Onlar bizi tekelleşmeye ve kontrolcü sistemlere karşı koruyor arkadaşlar. Kendi teknolojik yolculuğunuzu yaparken ya bu tür yazılımları tercih etmek hem sizin için hem de toplum için daha adil ve şeffaf bir dünya inşa etmenize yardımcı olacaktır. Eğer bu tür videoları beğeniyorsanız ve bu videoyu beğendiyseniz lütfen aşağıdaki beğenme butonuna basmayı unutmayın. Aşağı ise bir yorumlarınızı, düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın arkadaşlar yorumlar kısmında. Ayrıca daha fazla bilgi almak için kanalıma şu altta bir buton var. Ona tıklamayı ve yandaki bir butona da zil sesini açmayı unutmayın arkadaşlar. E, gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.